Tip bir diyabet, vücudun bağışıklık sisteminin pankreastaki insülin üreten hücrelere yanlışlıkla saldırıp onları yok ettiği bir otoimmün rahatsızlıktır. İnsülin olmadan vücut kan şekeri seviyelerini düzgün bir şekilde düzenleyemez. Bu rahatsızlık genellikle çocuklarda veya genç yetişkinlerde gelişir, ancak her yaşta ortaya çıkabilir. Tip iki diyabetin aksine, tip bir yaşam tarzı veya diyetle bağlantılı değildir. Tip birli kişiler hayatta kalmak için her gün insülin almak zorundadır. Ayrıca kan şekerlerini düzenli olarak izlemeleri ve insülin, yiyecek veya aktivitelerini buna göre ayarlamaları gerekir. Bir tedavisi olmasa da, sürekli glikoz monitörleri ve insülin pompaları gibi modern araçlar yönetimi daha kolay ve daha kesin hale getirmiştir. Tip bir diyabette iyi yaşamanın anahtarı, bilgi sahibi olmak, kan şekeri seviyelerini kontrol etmek ve sağlık ekibiyle çalışmaktır.